Valla biliyorsunuz bu hafta çok kar kış haftasıydı.
Evet.
Ee, yani çok ciddi bir kar yağdı tüm Türkiye'de.
Kesinlikle abi.
Özellikle büyük şehirlerde falan.
Gazeteci Ayhan Aykanat ciddi bir kar yağışı ile birlikte hayatın felç olduğunu belirterek kar ile refüjlerin ne kadar sıkıntıya neden olduğunu ve şehir içindeki kar temizliğinin öneminin bir kez daha belli olduğunu anlattı.
İnce yapılmış, hani
Hı hı. Sonradan yap,
Tabii tabii.
son dönemde yapılmış e, tek bir trotuar taşıyla falan yapılmış orta refüj var ya, onu kastediyorum tabii.
en son yapılan. Hı hı. Evet.
Evet, bak burada görüyorsun işte vatandaş kaldırımda yürüyemiyor.
Hı hı.
Yani ha belediye başkanımız gerçi şey yaptı bak böyle, gördün mü buzu?
Hı, kesinlikle çok.
Yani kaldırımdaki buz e, daha tehlikeli yani yolda, onun için de vatandaş şeyden gidiyor.
Evet.
Onda hangi ayakkabıyı giyersen giy de su alıyor.
Evet, araçta da öyle. Yani kar lastiğiymiş, yazlık lastik, dört mevsim hiç alakası yok.
Yani evet.
Bu yıl kar nedeniyle ciddi yaralanmaların olmadığına dikkat çeken Aykanat, kaldırım üzerindeki buzlar nedeniyle düşüp yaralanan birisi olması halinde sorumlunun belediye olacağını ve kişilerin bu nedenle dava edebileceğini unutulmaması gerektiğini ifade etti.
Ben yürüyemem.
Abi her yer öyle şu an. Gerçekten öyle.
Yani inanılmaz. Fakat şunu bir kere söyleyelim. Ee, yani bu kısmı, hani kişisel kısmı geçelim. Temizlemesinler bizim evin önünü. Daha beter olalım. Buz tutsun, düşelim. Bir yerimize bir şey olsun.
Aman Allah korusun.
Tabii bir yerimize bir şey olursa bu arkadaşlar e, bilmiyor da e, belediyede eskiden çalışanlar bilirler benim neler yapacağımı.
Nedir abi o?
Yani bu tür olaylarda e, önlem almayan, tedbir almayan, gerekli e, işlemi yapmayan belediyeler suçludur. Bak birisi o buzdan kayarsa, başına bir iş gelirse burada belediye suçludur.
Bat Evet, vatandaş öyle bir şey olursa.
Belediyeyi şikayet etme, yani yasal yollardan mahkemeye götürme, tazminat isteme hakkınız var. Çok açık ve net söyleyeyim şimdi bunu.
Hmm.